Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Alın siz kucaklayın.
Annem buraya kuzular seni. Kuzum. Nasıl yaptın bunu annem? Minicik bedenini sofraya nasıl yaptın kuzum? Kızım kurban oldum. Yavrum kalbi dayanmadı benim kızım. Küçücük kalbi dayanmadı o şiddete. Seni mezara mı gömecektim annem?
Elleri kırılan, canının elleri kırılan.
Allah nasıl bilirse öyle yaptı bunu.
O senin ciğerini yaktı, Allah kendi ciğeri yaksın.
İki kolunu kırmış, iki ayağını kırmış.
Oy kuzum, oy kuzum, kuzum, oy kuzum.
Her yeri kırılmış bebeğin. Annesi budur ha baba, anneannesi budur.
Ay annem, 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 kurban olurum annem. Senin ciğerini yakan senin gibi olsun ha.
Bu teyzesidir.
Senden beter olsun, senden beter olsun kuzum, senden beter olsun.
Almış çocuğumu yere vurmuş, dövmüş, ağlıyor diye. Sus demiş, susmayınca kendini dövmüş. Yere atmış çocuğumu. Yere atınca kafası hasar görünce çocuğum bayılmış acıdan.
Ona insan demedi, adam dili varmaz.
Ufacık çocuğumu döve döve bu hale getirmiş.
Cani o, cani.
Her yerini kırmış çocuğumu. Garsonluk yapıyordu. Çalışmıyorduk zaten. 2 gün çalışıyordu. 3 gün 4 gün oturuyordu evde.
Müebbet.
Müebbet. İdam gelsin idam.
Müebbet bekliyor.
İdam istiyoruz idam.
Gel. Cani sağ bahçede yaşattı cani. Evet. Bunun yanına koymasın. He. Ayakta durup gel.